Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte paye kartımı nasıl aktifleştirebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Paycell uygulamasına kartınızı kaydedebilir. Kartınızı kaydettikten sonra kartla ilgili tüm işlemlerinizi Paycell uygulamasından yapabilirsiniz. Telefon doğrulamasıyla üye olacaksınız. Ardından şifre belirleyeceksiniz. Girdiğiniz 6 haneli şifreyle uygulama giriş yaptıktan sonra ana ekranın sağ alt köşesinde tüm işlemler sekmesine gireceksiniz. Bakın burada paye kart işlemleri yer alıyor. Buradan paye kart numaranızı giriyorsunuz. Eksiksiz bir şekilde paye kartınız zaten aktif olacaktır. Kartın arka yüzündeki UID numaranızın son 5 tanesini girerek devam tuşuna basıyorsunuz. Tebrikler, artık bakiye ve harcama noktalarınızı anlık olarak takip edebilirsiniz Paycell uygulaması üstünden. Bu videomuzda sizlerle birlikte paye kartı nasıl aktif hale getirebilirim sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.